Herkese merhaba, ben Gündem Sivas'tan Betül. Bugün üniversitedeki öğrencilerden memleketlerini 3 kelimede anlatmalarını isteyeceğiz. İyi seyirler.
E30, Çin Çin, Tesbih.
Peki memleketiniz neresi?
Ankara.
Kavga, savaş, dövüş. Memleket bundan ibaret zaten bizim.
Peki memleketinizi öğrenebilir miyiz?
Şanlıurfa.
Birincisi tabii ki de kaçak çay. İkincisi de karpuz. Üç kelime oldu zaten. Kaçak çay. İki kelime oluyor kaçak çay. Karpuz da tek kelime.
Peki nereli olduğunuzu öğrenebilir miyiz?
Diyarbakır.
Peki çok teşekkür ederim.
Dondurma, tarhana, biber.
Peki memleketinizi öğrenebilir miyiz?
Kahramanmaraş.
Dondurma, tarhana, firik.
Peki nereli olduğunuzu öğrenebilir miyiz?
Maraş.
Göbekli Tepe, yemek olarak ciğere ve Balıklı Göl.
Peki neresi memleketiniz?
Şanlıurfa.
Fıstık, çorba, Arap dolması.
Peki neresi memleketinizi öğrenebilir miyiz?
Ben Siirt'ten geldim.
Tamam, sıcak, güneş, deniz.
Peki nereli olduğunuzu öğrenebilir miyiz?
Antalya.
Balıklı Göl, çiğ köfte, Harran kubbeleri.
Peki memleketinizi öğrenebilir miyiz?
Şanlıurfa.
Ülkücüdür. Mesir macunu.
Sivas Kangalı. Sus be adam.
Pideli paça, mesir macunu. Görüş olarak ülkücü.
Peki memleketiniz neresi?
Manisa.
İsot. <laughs> İlk aklıma gelen kelime isot. Sonra turistik açıdan Balıklı Göl diyebilirim. Bir de daha genel olarak yemek.
Peki memleketinizi öğrenebilir miyiz?
Şanlıurfa.
Merhaba, bugün memleketinizi üç kelimede anlatmanızı istiyoruz. Siz anlatabilir misiniz?
Anlatırım tabii ki de. Balıkçılık meşhurdur. Balıklarımız vardır. Fındık ve dereler.
Orada o zaman.
Evet, Ordu'da.
Sarımsak, güzellik, doğa harikası ve etli ekmek diyorum.
Kayseri değil değil mi? Kastamonu mu?
Evet, Kastamonu tabii ki de memleketim olarak.
Tabii deniz, inat, sinir.
Karadeniz'de herhangi bir yer mi?
Soğuk, kesinlikle soğuk bir yer. Kültürlü bir yer aslında, İnsanlar fark etmese bile. Devamında da küçük bir yer ama samimi.
Peki memleketinizi öğrenebilir miyiz?
Ben Sivaslıyım.
Kayısı, deprem, bir de İnönü. Evet.
Malatya diyelim o zaman. Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Baklava, fıstık, yemek.
Gaziantep.
Doğru.
Evet, teşekkürler.
Pastırma, mantı ve de meydan.
Kayseri.
Evet, doğru.
Tantuni, sahil, fındık lahmacun.
<laughs> Peki Mersin o zaman. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Baklava, fıstık, lahmacun.
Peki neresi memleketiniz?
Antep.
Dondurma, biber, tarhana.
Peki memleketinizi öğrenebilir miyiz?
Kahramanmaraşlıyım.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Leblebi, misafirperverlik, hoşgörü.
Peki memleketiniz neresi?
Çorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.